Ya.
Bayağı komikti.
Uçağın sesi eko yapıyor ya bana sanki.
Seninkinden.
Niye?
Ladies and gentlemen, işte Captain speaking. Ananı sikeyim, atladık.
Atladık amına. <laughs> Kaptan, kaptan düştü.
Niye eko yapıyor lan?
Abi oraya niye atlıyoruz ya?
Ya ne bileyim, buraya atlamıştık Çağatay'la. Birinci olmuştuk neredeyse de o yüzden <laughs> dedim bir daha atlayalım.
Neyse tamam, sen oraya atla, ben şuraya gidiyorum.
Karşı eve git ha.
Oğlum, nereye gidiyorsun?
Yan eve git.
Nereye gidiyorsun?
Tamam sen oraya git o zaman. Ben çıkıyorum. Ben de şu karşıya gideyim.
Oğlum çok da ayrılmayın yani. Harita
Tamam hacı.
birimiz düştüğü zaman ötekimiz kaldırmaya gelebilsin.
Ben buradayım. Canın sağ olsun. Ya abi. Ya diğer ışığı niye açmıyorsunuz, bunu açtınız beynimin ortasındaki ışığı ya. Tansiyonum var benim ya.
Hmm. Lan giremiyorum. Hmm.
Mini lazım ya. Oğlum be.
Ay anasını.
Allah'tan başka bir şey isteseydim keşke. Mini mini mamma.
Mini mini. Mama. Ha. Demek öyle.
Ha, katlı kalkan. Hacı. Insta'dan atmıştın. Ha burada var.
Ha şeyden mi?
Katlı kalkan.
Yok, bana şey lazım.
Ne lazım?
Havan topu.
Abi sen havan topunu
Ben onu boş ver ya.
kafaya çok taktın ya.
Caciko. Cacika var ya.
Abi oynamak istiyorum ya.
Nerede ilginç bir şey var? Yapacak ya. Baba Allah'ını seversen. Şunu kapatayım mı? Öbürünü açayım. Yani gözüm kör oldu ya. Annem öyle bir şey yapsın. O zaman gör.
Ay.
Yok be baba. üç yüz lira. üç yüz lira değil, dört yüz lira pardon. Yok be şaka yap. yedi yüz liraya araba mı yıkanır? Ama araba nasıl?
Adamları dolandırıyor lan Berkay insanlar.
<laughs>
Yok oğlum yok. Babamla gittiğimizde <clears throat> baba adam bir tanesi geldi dedi ki abi iki yüz lira vereyim, adam böyle yaptı. Ulan dedi iki yüze dedi cam silmiyoruz lan biz dedi. <laughs> Tamam mı? Ulan dedim kaç para alacak bunlar? Ama güzel yaptı herifler, hakkını verdi ha. Bagaj işine kadar temizledi ha. Şey kalkmış dedi bana. Yanık boya kalkmış dedi. Kalmamış.
Ben tamamım ya.
Ha? Hatırladı tabii.
Araba kim? Berkay.
Beko.
Taksi.
Geldim hocam.
Taksi lazımdır abi.
Hocam dört kişilik araba arıyorum bu arada.
E, alandayız ki.
Neyse siktir araba alandayız zaten.
El bombası var mı? El bombasını almak istiyorum da nasıl alacağım bilmiyorum.
Fatih nasıl lootladın burayı ya?
Çantada
Oğlum var ya burayı yemiştir ha, biz buranın çöplerini alak.
Harbiden malzeme kalmadı burada.
Sen olayı bilmiyorsun ha. Dün adam çip verdi adam bir tanesine. Adam çipi verirken yer açılsın diye adam <clears throat> şey attı yere. Ee, mermi attı.
mermi var.
Fatih gitti adamın mermisini aldı biliyor musun? on beş mermisini de.
<laughs>
Adam bir garipsedi dedi ben kimle oynuyorum?
Aa Fatih.
Çingeneyle oynuyorum herhalde.
Ne buldun?
Geçen oyun kullandığımız şeyi buldum. Mavi çift telsiz.
Mavi çip mi sensin mi? Ha, Berkay başımıza ne geldi ya geçen oyun? Çok şanslıydık.
Ay amına.
Çağatay herhalde çok şanslıydı da.
Yani sen olamazsın.
<laughs>
Ben seninle üç aydır oynuyorum. Sen seninle alakası yok bu olayın.
Şimdi e, çok iyi oynadık tamam mı? Bayağı adam düşürdük. Bu şey airdrop falan her şey var. Çağatay düştü bir yerde. Öldürdüler Çağatay'ı, bitirdiler. Alan da çok küçük. E, Çağatay'ı kaldıracak yer yok alanda, şey yok. Çağırma yeri.
Hemen mavi tip çip yaptın değil mi?
Yok, mavi çip de yok bende. Öldürdüğüm adamın üstünden mavi çip çıktı. Çağatay'ı vuran adamı vurdum.
Telsiz telsiz.
Ha, mavi telsiz.
Ha.
Ana dedim lan bunu buldum. Hemen kaldırdım. Aldım onu. Çağatay onunla beraber geldi. Çok iyi oyundu ama ha. Müthişti o oyun.
İnanılmaz bir oyun astım. Ben silah bulamadım bu arada adam akıllı.
Neyin var?
Bir M iki yüz kırk dokuzun bir mini on dördüm.
Oğlum şey al, M on altı var.
Mini on dört.
A K var şurada.
Mini on dört eyvallah da. M iki yüz yerine şunu alsan daha iyi sanki. Samsun'u. Yani M iki yüz seker diye diyorum.
Bende bir sürü bomba var bu arada. Flashlarım var dört beş tane.
Beril M yedi yüz altmış ikiyi mi alayım?
Hocam bende de yedi tane sis var yani. El bombam yok.
Bende de dört tane var. El bombam da var iki tane.
O yok bende işte.
Çok alandayız da. Hacı alan şuraya falan daralacak.
Ben şuraya bir yatayım, alana bakayım. Ha evet. Karşıya geçebiliriz. Abdülkadir Geylani.
Hacı A K var, mermileri de var istiyorsan bak.
Yok ben eyvallah. Ben full artı fullüm ya.
S K S var. M on altı A K S K S mermiler de var bir sürü.
Yok bende hepsi full takır kuru bakır.
<laughs> Oğlum tamam senin var anladım ben anlatamıyorum benim.
<laughs>
<laughs> Yok diyor.
Yok bende hepsi var yok.
üç X de var.
Yok ben varım.
<laughs> Adam silahım yok dedi.
Asla asla.
Yok diyor benim kır bakır. Oha altı kit attın yere. Niye?
Kanka çok var ya.
Oha altıdan kit mi attın?
Atmadım ki.
Ha üstünden bastın.
Yarısını nasıl atacağım yere?
C T R'e bas. Seç oradan.
C T R'ye basılı tutup üstüne bas onu. Seçerek at aynen. Ben şurada bir yatayım mı? Camı bir kapatayım ben üşüdüm. Ay. <clears throat> Hmm, daha bu birinci alan mı ya? Ben sıkıldım çok.
Abugat gibi konuşuyorsun lan.
Yok.
Okidoki dostlar. E, beş yüz liraya nakit, nakitim yok. YouTube'da ses kayıt gidiyor.
Yok şey gibi ya.
Babamı çağır.
Duygu Köseoğlu'nu tanıyor musun?
Hı.
Kim?
A K mi Beril mi?
A K oynarım ben. Ben A K'ciyim hocam.
Ben de ikisini de oynarım da. Beril al.
Ben Beryl oyn- ben Beryl oynayamıyorum ya.
Beril A K'den daha az sekiyor. İkisi de sekiyor da.
Valla ben oynayamıyorum lan Beryl.
O da sekiyor lan, A K'nin aynısı.
Bilmiyorum acık o.
Kimsecikler yok etrafta ya. Duygu Köseoğlu'nu tanıyorsun değil mi Berkay sen?
Yani bilmiyorum eski YouTube'cu.
Ben sıkıldım çok diyordu ya oğlum şarkıda, hatırladın mı? Bana değişim şart, sıkıldım çok.
Oğlum ben dinlemedim ki öyle bir şarkı.
Yalan atma. <laughs>
<laughs> Yalan atma diye suçluyor bir de beni lan.
Dinledin.
Dinledin.
Bilmiyorum hacı hatırlamıyorum. Ben şeyi biliyorum bir kafalar plastik. E, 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 nasıl jimnastik falan böyle bir şeydi.
Ya.
Aa adam atladı, adam atlıyor, adam
Aa,
Oğlum nasıl
atlıyor.
oğlum adam atladı lan.
atlıyor lan şu an iki kişi?
Adam atladı iki kişi. Bizim
Gördüm gördüm. Gel gidelim oraya. Daha lootları yok onların çok.
Bas ikiye bas ikiye.
Şu eve atladılar eve.
<clears throat> Almadık mı oraya ya?
Koşarak gidebilir miyiz?
O eve değil lan, şu önümdeki mavi eve atladılar.
Ha aynen aynen mavi mavi.
Çağatay abi, araba var orada da çalıştırma istersen.
Çok loot yapamazlar diye tahmin ediyorum.
Yine alandayız. Dediğim yere daralacak alan.
Oradan çıkıp Çağatay'ın oraya giderler ya da öndeki yere. Sarı işarete giderler. Mavi işaret adamın atladığı, sarı işaret gideceği tahmini yer. Okey. Koordinasyonlar tamam.
<laughs> Çağatay abi sen çok fokus oynuyorsun ha.
Dayı ben hiçbir siki bulamadım. Ben onlara doğru koşuyorum neredeyse mavi mekana doğru.
Mavi mekana koşalım üstad.
Motor geliyor. S'den.
Yattım. Kalktım.
Motor gitti.
Yani bu... Aha gördüm ortada. Karşıki eve geçiyor. Loot yapıyor.
Bekle bekle bekle, vurma vurma vurma.
Loot loot.
Motor var arkada.
Yok vurmadım.
İndiler indiler. Motorlar indi.
Motor o eve giriyor. Oğlum onlar bir.
Hayır oğlum, motorlar şurada.
Dört kişiler Berkay. Dört oldular. Aa yok.
Ananı sikeyim, birkaç çatışma çıktı. Şunları keselim. Bunları keselim, bu eve gidelim.
Dayı burada adam var şurada.
Oğlum dur dur Berkay.
İki kişi var.
İşaret attığım yerde iki kişi var. Üç dört kişi var orada Çağatay.
Tamam oynayacağız oynayacağız.
Ne yapayım ben ağaç arkasındayım.
Oynayacağız, vurun siz.
Dur vurmayacağım.
Soldan da bir motor bir şey gidiyor.
Vurun, yak yakın oynayacağım.
Bak şuradan birileri gidiyor.
Kafa geldi onlara.
Oğlum şuradan dibinizde biri var. Beko senin önünde.
Yemin et.
Ananı sikeyim.
Vallahi.
Berkay'ın önünde. Sıkmam lazım. Berkay sen orada solunda. Vur.
Öldü.
Ananı sikeyim.
Oğlum çok pis oynuyorlar lan.
Kafama bir şey attılar lan.
Ben düştüm. Ben düştüm.
Kaldırın onu.
Adam smoke attı kaçıyor. Çağatay bu smoke var mı bana atacak?
Geleyim mi? Sana geliyorum.
Gel gel. Attı bir smoke bana.
Attım.
Çağatay attı iyi smoke. Arkalamışlar bizi Berkay.
Kaçayım lan abi.
Sen Çağatay'a doğru bak gitsene. Arka... Ha orada sağda.
Aa gördüm gördüm. Ananı yiyorum.
Bana bomba geldi ya. Ananı sikeyim ikinci bomba. Dayı bu neymiş ya? Öldüm.
Çağatay iyi.
Herkesin ortasında kaldık ama.
Teksin ha Berkay.
Ay.
Burada yüzde yüz biri vardır da.
Yok yok. Herkes oraya gitti. Yukarıya çıktı herkes.
Acil yardım teçhizatı ne?
Bilmem. Mal veriyordur sana.
Ne yapacağım? Ha, mal.
Yaralarını sarıyor.
Yaralarım sever. Siktir et, ne yapayım bunu? Ya ben de öleceğim zaten.
Oğlum git yukarıya, adamları öldür lan.
Aynen değil mi kanka? Kesin öldürürüm. Dur bir oynayayım bari.
Çatışma çok büyük.
Oğlum saldıracağım zaten onlara.
Aynen, her şeyini fulle.
Alan verdi anasını gözüne.
Lan sağda. Solda şu an. Berkay bu sesle nasıl oynuyorsun lan?
Ananı sikeyim.
Abi ters geldi ya. İbnenin evladı.
Aynen, tam bakmadığı zamanda geldi.
Timing.